Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şekerlerin yerini göstereceğim size. Brookhaven oynuyoruz. Brookhaven'da biliyorsunuz ki Halloween güncellemesi geldi ve buraya şeker avı diye bir etkinlik getirdiler ve bakın şimdi size şey olsun diye, İnanın diye bakın ben bunların hepsini topladım. Bakın şimdi. İnanın diye şimdi hepsini aynı anda çıkaracağım. Bakın şöyle bir araba gelmiş Brookhaven'a. Bu önceki sene de gelmişti zaten. Ben bu arabayı pek sevmiyorum. Kullanacağımı da pek zannetmiyorum. Bir dakika, hızını 55 yapalım. Yani pek de kullanmıyorum bunu. Bu böyle bir araba. Sonra şöyle bir araba var. Bu en azından ondan daha iyi. Bakın bu ateş çıkarıyor. Şöyle. İkinci arabamız. Şöyle mor bir araba gelmiş. Böyle arkasında örümcek falan var. Bundan da arkasından mor ateş çıkıyor. Bu da çok güzel. Sonra dördüncüye geçiyoruz. Dördüncü böyle canavar kamyonu. Böyle üstünde tabut falan var. Böyle. Ve son olarak en bulunması zor olan. Evet. Şöyle bir araba. Bu araba benim en sevdiğim araba olabilir yani. Yani herkes bu arabayı çıkarınca buna biniyor. Hatta sürmek istiyor. Bak mesela şöyle bıraksam. Bakın arkadaşlar. Ben demesem bile hemen biniyorlar. Bu avatar yapıyor burada. Bak hemen binmeye çalışıyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen binmeye çalışıyorlar. Ama binseler bile çalışmayacak. Neyse bir kez binsinler. Bakayım ne yapacaklar. Bindin mi? Bakayım. Aha binmiş. <laughs> Geri çıktı. Gelin yazacağım ki isteyen binebilir yazacağım. İsteyen binebilir. İsteyen binebilir. Ha bu kız bindi. Ben de arkasına bineyim. Bakalım nereye götürecek arabayı. Çok merak ettim şu anda. Bir de yeni güncellemeyi tanıtma videosunda böyle aynı gibi bir şey olacak. Bazı kolay şeylerin yerlerini göstereceğim. Çünkü zorları gösterirsem aşırı şey olur. O yüzden böyle zaman almayacak şeker şeylerini göstereceğim yerlerini.
Bunun yerlerini pek hatırlamıyorum. Zaten bunu hiç gösteremeyeceğim. Bakalım nereye götürecek. Aa, orada da Bayern yazıyor. Bayern. Aa, inni. Bu Türk mü? Bir dakika bakacağım. Yok, Türk değil bu. Kesin Türk değil. Neyse. Ay. Anam. Arkadaşlar bir de Roblox adımı görüyorsunuz. Rabia PK 40. Benim o hesabımı followlarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah followlarsınız. Arkadaşlar buraya ne yazacağım? Arkadaşlar bu ne demek? Ne demek bu? <laughs> Arkadaşlar hani Granny'de böyle diyor ya. Böyle korkunç şeyler diyor. I can see you. Where are you? Falan diyor ya. I can see you da seni görebiliyorum demek. <laughs> Niye yazdım bilmiyorum. Gıcıklık olsun diye. <laughs> Görenler o beni görüyormuş. Neredesin lan diyor. Keşke şu altta da yazıcı olarak Granny yazsalar. <laughs> I can see you. Neyse. Şimdi. Anam. Ne oldu lan? Ay. Arkadaşlar bakın şimdi. Türk yok mu ya hiç? Anam. Nereye düştük? Yarabbim. Neyse biz artık şeyleri gösterelim. Şöyle. İlk önce hangi arabanınkini göstersem? İlk önce zaten easy'yi herkes yapmıştır. Medium'u göstereyim. Medium. Birincisi burada. İkincisi burada. Üçüncüsü şeyin arkasında. Şurada yani.
Dördüncüsü şu bankanın önünde. Sonra şu şeyin şurada. Adını unuttum. Sonra müzenin aşağısındaki yerde. Sonra hastanenin şeyinde. Burada. Sonra bir tanesi de buradaydı. Sonra hastanenin önünde. Sonra şurada. Bir tanesi de şurada. Burada. Sonra havuzun içindeydi diye hatırlıyorum. Yok. Şurada var bir tane. Şurada da var. Büyük ihtimal bunu herkes yaptı ama yapamayanlar için belki aranızda yapamayanlar olabilir. Onlar için yerlerini gösteriyorum. Burada var. Sonra başka nerede vardı? Okulun önünde var. Arkadaşlar bir de şu Medium'un arabasını göstereyim. Bayağı güzel bence. Ben bunu yine seviyorum. Ay, şunu. Bakın şöyle bir araba bence güzel yine. 5 tane kaldı. Diğeri şuradaydı diye hatırlıyorum. Hemen gidiyoruz. Olmaya da bilir, bu hard'daydı galiba. Aynen. Hard'da arkadaşlar şu ağacın arkasında var. O bayağı zor zaten. Onu ben yıllar sonra <laughs> bulmuştum. Şurada vardı sanki, yok. Başka nerede vardı ya? Şunun arkasındaydı diye hatırlıyorum. Yok. Bak şimdi zor kısımlara geldik. Hep etrafa koyuyorlar genellikle medium'da. Geçen sene bunun aynı etkinliği gelmişti. Sadece güncellemede bir tane ev gelmiş arkadaşlar. Bir de arabalar.
Bir de böyle etrafı böyle Halloween şeyini böyle yansıtmışlar. Sanki böyle Halloween yaşanıyormuş gibi. Bu arada topladıklarımı da almayı unutmayın. Çok güzel bir araba veriyor. İki tane kaldı. Zaten. Acaba ben bir kez toplamıştım. Acaba bana yine mi verecek? İki tane mi olacak? İki tane çıkarabilecek miyim acaba? Onu merak ettim bir de. Ben yine topluyorum ama öyle. Evet. Şurada yoktu galiba. Aa, dans etme yeri açıkmış. Kulüp Brooks. Vay. <laughs> Başka nerede vardı? Şuradan şöyle bir bakalım. Dırırım. Dım dım dırırım. Dırırırırırım. İrik dolu gevrek. Nerede bu? Ben bunu bulmuştum. Kesin otelde. Otelde bir yerde var kesin. Motel. Niye buraya motel yazmışlar ki? Motel. Hotel değil yani, motel arkadaşlar. Çok komik ya, motel. Şöyle. Nerede ya? Of erkek ya. Aha. Birisi burada. Diğeri de. Diğeri de. Diğeri de. Ne bileyim ben. <laughs> Şeydeydi galiba. Yok. O yine hard moddaydı. Ama benim sinirim bozuldu. Çünkü neden? Neden olmasın? Neden? Öyle. <laughs> Nerede bu?
Arkadaşlar sonuncusunu siz... Ha şuradaydı, şuradaydı. Hard modda burada da var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani, okulun bahçesinde de var. Konnichiwa. Konnichiwa. Nerede ya? Arkadaşlar sonuncusunu yorumlara bekliyorum. Ben bunu bulmuştum ama yine unuttum. Çünkü kaç gün öncesinden buldum. Ta çıkan gün buldum ben bunu. Ama yorumlara yazanı kalp bırakacağım arkadaşlar. Yorumlara benim bulmadığım bir yerde şey çeker varsa söyleyin, yorumlara yazın. Bulana kalp atacağım. Bakacağım onun yerine, bakalım var mıymış. Varsa gerçekten kalp atacağım yorumuna. Bir de yorumunu sabitleyeceğim. Hadi bakalım kim bulacak? <laughs> Medium'da arkadaşlar bu arada. Bakın göstereyim. Bak 20 tane var zaten. Sağda da gösteriyor. Bakın şuradan medium. Bu modda bulacaksınız. Bakalım yorumlarda bulan varsa belki Robux da verebilirim. Yani bilmiyorum. Roblox adınızı yazın. Kaç Robux istiyorsanız vereyim hemen. Çünkü benim karakterim darararam. Ama ben animasyona mesela aldım diyelim. Animasyon alınca benim karakter çok güzel duruyor. Ama animasyonsuz çok kötü duruyor. Bakın arkadaşlar animasyonu ne kadar güzel ama animasyonsuz hali. Bakın. Ama bu animasyon da güzel yani. Animasyonlar çünkü çok pahalı arkadaşlar. Ben zaten bu Robux'la Please Donate'ten bu Robux'u kazandım. Yani ben almadım. Ama yine geliyor bana, bir sürü geldi. 100 Robux mu ne geldi? Böyle yaptım. Fazla da bir şey yapmadım zaten 100 Robux'a. Aslında 100 Robux değil, 50 Robux'luk bir karakter bu. Daha ben çok şey aldım ama takmadım. Çünkü kombin lan. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yoruma yerini yazana yorumuna kalp bırakacağım ve yorumunu sabitleyeceğim. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.